Şey biraz yüksek sesle konuşalım, videoya şey gitsin ses. Herkesin mutlu olduğu ortak bir durum var mıdır?
Şu anda eski orta, eski birlik beraberlik yok. Pandemi dolayısıyla görüşme yok, arkadaşlık yok. Bu bir sıkıntı bizim için. Herkes için sıkıntı.
Kısa süreli anlık hazlar mı gerçek mutluluktur yoksa uzun süreli mutluluklar mı?
Uzun süreli mutluluklar daha geçerlidir, kalıcıdır. Kısa süreli mutluluk ancak tatminkar olursunuz, gerisi hayal olur yani.
Şey, mesela neden böyle düşünüyorsunuz?
Uzun süre ee, bir şeyin geniş çaplı düşünmek lazım. Mutlulukların uzun süreli olması lazım. Onun için.
Mutlu olmak için akıl ve arzular arasında nasıl bir denge kurulmalıdır?
Akıl olmak lazım. Mutluluk en son olan bir şey. Eğer akıllı düşünür, akıllı davranırsanız, karşı kişi de size akıllı davranırsa mutluluk kalıcıdır. Ama ani mutluluklar saman alevi gibidir, söner.
İyi bir insan olmak mutluluk getirir mi?
İyi bir insan olmak kişinin karakterine bağlıdır. Ortama bağlıdır. Ee, kalıcı olması için iki tarafında uyumlu olması lazım. Karşıdaki kişinin de uyumlu olması lazım ki e, uzun süreli olsun.
Başkaları acı çekerken ya da mutsuzken mutlu olmak mümkün müdür?
Hayır.
Neden?
Eğer yakın bir kimse ise, hani acı hepimizin başındadır. Acı e, acı hepimizin başına ama onu paylaşmak ancak acıyı azaltır ama bitirmez. Acı ne kadar acı yok derseniz de onun izi mutlaka vardır. Bilinçaltında da olsa vardır. Onu her zaman yaşarsınız.
Mutlu olmak için diğer insanları da mutlu etmeye çalıştınız mı?
Herhalde. Mesela e, bir insan hoş karşılamak, güzel söz, tatlı söz, tebessüm, karşıdaki kişinin karakterini değiştirir. Karşıdaki kişi mutlu olursa ben ondan daha fazla mutlu olurum.
Sizce insanların mutluluğu neye bağlıdır?
Kişilerin birbirine olan e, güveni, bağlılığı, saygısı kalıcı bir mutluluk verir. Ama yapma hiçbir şey mutluluğun, anlık mutlu olabilirsin belki ama kalıcı değildir.
Hı.
Çıkar girmeyecek içerisine. Kişiler çıkar girmeyecek. Mutlu olmak için.
Herkesi düşünelim falan mı?
Tabii ki herkes düşüneceksin. Herkesi de, herkesin düşündüğü gibi de düşüneceksin. Ama kişisel düşündüğün zaman o çıkardır, mutluluk değildir.
Hı. Mutlu olmak zor mudur?
Mutlu olmak aslında zordur. E, mutlu olmak için ya bir sevindirici bir hareket yapacaksın veya kişi tarafından sana sevindirici bir hareket yapılacak. Hoşgörü, saygı mutluluğun temelidir. Üçünü bir araya getirebilirseniz mutluluk vardır. Ama inşallah kalıcı olan bir şey olsun ya.
Bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna bağlı mıdır? Mutluluk maddi hazı, hazlarla mı yoksa manevi hazlarla mı olur?
Maddiyat her zaman kalıcı bir şey değildir. Bugün var, yarın yoktur. Önemli olan kişilerin birbirine karşı tutumu, davranışı, yaklaşımı e, mutluluklara denge kurar.
Sizin için tek kelime ile mutluluk nedir?
Hoşgörü
Hı.
ve saygı.
Başka var mı?
Yok.
Hı, tamam. Mutlu olmak için kalıplaşmış bir davranış var mıdır?
Sempatik görünür ama mutlu olacağın yoktur. Mutlaka parçalanır. Temeli yoksa parçalanır.
Mutlu olmak için yapılan her hareketin bir amacı var mıdır?
O hareketten harekete değişir. Karşıdakinin sana karşı hareketi, onun sana karşı davranışı, eğer bir maddi, manevi ve çıkar kapsamıyorsa, e, bunun, bunların üzerine kurulmamışsa herhalde kalıcıdır.
Hayallerde mutlu olunur mu?
Hayallerde mutlu olunur. Bu kurmasını becerenler için ama günübirlik veya dakikalık olur. Sonucu bir kişiye menfaat getirmez.
Peki bu onun hayal kurması geleceğini falan değiştirebilir mi? Mutlu olması için.
Eğer ulaşabileceği bir hayali varsa, ger- ger- gerçekleştirebileceği bir hayali varsa o zaman mutlu olur. Gerçekleştirirse. Ama eğer gerçekleştiren bir şey bir hayal ederse onun sonu biraz hüsran olur. Uzanabileceğin, tutabileceğin şeye e, onunla mutlu olmak zorundasın. Uzaklar çok uzak.
Bunun için gerçek hayalsizlik, yani hayal mutluluk olmaz.
Hmm. Sorularımız bu kadar. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim gençler. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Eğer böyle bir şeyiniz olursa mutlaka yine beklerim. Her zaman beklerim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
<laughs> Tamam.
Güzel bir çalışma. Kutluyorum sizi.
Hmm, Biz gene devam gelmeye devam edeceğiz birkaç kere.
Her zaman beklerim. Her zaman beklerim. Gelin.
Tamam.
Her zaman beklerim. Yerim burada, ben burada olurum.
Tamam. Şey, bu işi kaç senedir falan yapıyorsunuz?
Ben bu işi e, altı senedir yapıyorum. Bu dükkan otuz beş yıllık bir dükkan. Babam burasını otuz beş sene, otuz sene çalıştırdı. Bu e, babamın işinde.
Babanızın işini mi devraldınız?
Babam vefat etti. Ben emekli olduktan sonra e, buraya başladım. İşim olsa da olmasa da buradayım. El emeklerim var. Lazer kesim, el montaj yapıyorum. Vatandaşa sunum yapıyorum. E, dışarıda başka yapacak işim yok. E, mutluyum. Evet, sağlığım el verdiği sürece bunu yapmak zorundayım. Yapacağım da yani.
Yaptığınız işten falan, uğraştığınız falan, emeklerinizi falan alıyor musunuz? Mutlu musunuz bu yönde?
Emeklik, e, bunun karşılığını alıyorum desem yalan olur. Çünkü mutlaka gelen giden olması lazım. Trafik olması lazım. Kişisel trafik olması lazım ki biz satış yapalım. E, onun için gelen gidenimiz yok. Turlarımız var. Gelmiyor buraya. Onun için maddi yönden bir sıkıntımız var. Maddi yönden bir sıkıntımız var. Ama yine de iş sahibi olduğum için mutluyum yani.
Hmm. Bu kadar sorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim gençler, sağ olun.